M H P milletvekilimiz Arzu Erdem Başkanımız aramızda. Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben de her bir hemşehrimi saygılarımla selamlıyorum. Liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in selamlarını iletmek istiyorum tüm hemşehrilerimize. Biz bugün burada, ben yalnız değilim.
Aleykümselam diyelim.
M Y K üyelerimiz burada.
Evet.
Ee, aynı zamanda M D K Başkan Vekilimiz burada. İbrahim Ünal M Y K üyemiz, Savaş Çolak M Y K üyemiz, Malatyalı M Y K üyemiz Eyüp Gönültaş, M D K Başkan Vekilimiz Niyazi abimiz burada.
Başkanımız
Ben özellikle her birinizi saygılarımla selamlıyorum. Ee, biz de dinleyen bütün Malatyalılara sevgilerimi gönderiyorum buradan. İlçe başkanlarımız burada, il başkan yardımcılarımız burada. Çok kalabalık bir heyetle geldik. Malatyalı olup olanlar ama Malatyalı olmayıp bir Malatyalı kadar cesur olan M H P'liler burada Allah'ın izniyle.
çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Güzel alkışlarınız milletvekilimiz Arzu Erdem için gelmiş olsun. Başkanım bugün etkinlik alanının ilk günü.
Evet.
Malatyalılarda bulduğunuz enerji nasıl ve bulduğunuz yoğunluk?
Vallahi çok güzel. Şimdi Ali Karadağ Başkan'la dolaşıyoruz.
Evet.
Ondan sonra tabii kendisine çok teşekkür ediyoruz. Emeği çok fazla. Bütün emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ama standlarda her zaman olduğu gibi ilk gün olmasına rağmen, yağmurlu bir hava olmasına rağmen Malatyalı ile Malatyalılığını gösterdi. Bana da diyorlar övüneyim misin? Övüneyim, ne diyeyim yani.
Ama bugün bütün Malatyalılar da sizin Malatya'nın ablası olarak tanınıyor.
Var olsunlar, var olsunlar. Benim için tabii Malatya sadece memleketim değil.
Evet.
Liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in de dediği gibi istiklalimiz, istikbalimizin eli. Malatya'mızdan hain çıkmaz. Malatya'mızdan her şey çıkar ama hain çıkmaz. Biz bugün onu bir kez daha sesli bir şekilde dillendirdik.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Var olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Kolaylıklar diliyoruz. Yolunuz, bahtınız hep açık olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ olun, var olun.
Kocaman alkışlarla milletvekilimizi.